Ben hanımımı çalıştırmam deyip mis gibi bakan adam, adam gibi adamdır. Bak, bunu çalışan bir kadın olarak söylüyorum. Yıllar önce okuduğum bir yazı vardı. O kadar düşündürdü ki beni. Feminizm diye bir gerçek var hayatımızda. Çok eskilerden örnek vermek istemiyorum ama yuva kavramında kadın kadın gibiydi, erkek erkek gibiydi. Şimdi kadının omuzlarına o kadar çok yük bindirdiler ki bunun adına eşitlik dediler. Bunun adına özgürlük dediler. Bunun adı modern dilde feminizm oldu. Başta her şey çok mantıklı geliyordu. Özgürlük, eşitlik, kadınlar için eşit fırsatlar. Kim bunu istemez ki, değil mi? Güzel görünen bu yüzeyin arkasında farklı çıkarlar vardı. Feminizm bilinçli olarak desteklendi. Kadınlar için değil, sistem için desteklendi. Rockefeller bile itiraf etmiş. Demiş ki kadınları iş hayatına sokmak istediler. Devlet 2 kat vergi alsın ve çocuklar daha erken sistem tarafından yetiştirilsin diye. Dikkat et, o zamandan beri aileler parçalanıyor. Boşanma oranları rekor seviyede ve çocuklar güvensizce büyüyor. Bugün feminizm çoğu zaman şu anlama geliyor. Kendi kadınsı enerjisini yaşamak yerine bir erkek gibi çalışmayı diretiyor. Peki ya sonuç? Giderek daha fazla kadın hastalanıyor. Depresyon ve tiroid hastalıkları hızla artıyor. Çünkü maalesef kadınlar özlerinden uzaklaşıyor. Gerçek güç rekabette değil, uyum ve birlik içinde saklıdır. Eril enerji tutar, dişil enerji akar. Ayrılık yıkar, birlik her zaman iyileştirir. Feminizm hiçbir zaman kadınlar için tasarlanmadı. Tamamen kontrol içindi. Şimdi söyle bana sevgili kadın, feminizm özgürlük mü getiriyor yoksa ayrılık mı?